Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Covid on dokuz aşısıyla ilgili müjdeyi vermesinin ardından ülke genelinde aşı randevularında büyük bir artış yaşandı. Aşılamanın önce kırk yaş sınırına inmesi, ardından S G K'ya kayıtlı tüm çalışanlara aşı randevularının açılması aşı merkezlerinde yoğunluk oluşturdu. Vakit kaybetmeden aşılarını yaptırmak isteyenler hastanelerdeki aşı odalarını doldurdu. Yoğunluğun en fazla yaşandığı illerden Eskişehir'de de vatandaşlar aşı sırasına girdi. Bugün itibarıyla Eskişehir'de yapılan aşı dozu beş yüz otuz bini geçti. Eskişehir halkının aşı konusunda duyarlı olduğunu ve beklenenin üzerinde taleple karşılaştıklarını söyleyen Yunus Emre Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Mustafa Karagülle, aşının pandeminin en önemli silahı ve vatandaşların da normale dönebilmesi için en önemli aracı olduğunu söyledi.
Biliyorsunuz ki aşı pandeminin şu andaki en önemli silahı ve e, vatandaşların da normale dönmek ya da birbirlerine rahatla bir yaşama dönebilmesi için en önemli araç. Tabii Eskişehir olarak çok şanslı bir şehiriz. Vatandaşlarımız, Eskişehir halkı çok duyarlı bu konuda. Yani aşılama noktasında e, beklediğimizin üzerinde bir taleple karşı karşıyayız. Ama Eskişehir'in sağlık altyapısı oldukça iyi bir altyapısı olduğundan dolayı daha fazla kapasiteyi bile kaldırabilecek durumda. İnsanları aşılamaya bekliyoruz. Maskelerimizi artık çıkarmak istiyoruz. Birbirimizle, sevdiklerimizle kaynaşarak, sarılarak bir arada olmak istiyoruz. Bunun şu andaki tek yolu aşılamak gibi duruyor. E, vatandaşların aşıyla ilgili çekincelerini bir kenara koyup ülkenin de geleceğini, dünyanın da geleceğini düşünerek bir an önce aşılamaya bunları bekliyoruz. Aşı bu işin tek çıkar yolu. Başka bir yöntemimiz şu an itibariyle gözükmüyor. Bu nedenle vatandaşların bu konuda daha duyarlı olmasını bekliyoruz.